Hiç yıldız patlaması diye bir şey duydunuz mu? Kulağa bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Ama aslında bu evrende gerçekleşen en büyüleyici ve en şiddetli olaylardan biri. Halk arasında yıldız patlaması olarak bilinen süpernova, bir yıldızın yaşamının sonundaki muazzam bir patlamadır. Peki bu olay geçmişte hiç gözlemlendi mi ve şu an 2025'te böyle bir şey olacak mı? Dahası, geçmişte yaşanan bir patlamanın ışığı bize şimdi mi ulaşıyor? Gelin, bu kozmik gösterinin perdelerini aralayalım. Bir yıldız ömrünün sonuna yaklaştığında yakıtı tükenir ve kendi kütle çekiminin etkisiyle içine çökmeye başlar. Bu çöküş o kadar hızlı ve şiddetlidir ki inanılmaz bir enerji açığa çıkar ve yıldız kısa bir an için tüm bir galaksiden daha parlak hale gelir. Bu olaya süpernova diyoruz. İşte bu patlama o kadar güçlüdür ki ışığı milyarlarca yıl boyunca uzayda yolculuk edebilir. Evet, insanlık tarihi boyunca birçok süpernova gözlemlenmiştir. İşte size birkaç çarpıcı örnek. 1006 süpernovası, SN 1006. Kaydedilen en parlak yıldız olayıdır. Çin, Mısır, Irak ve Avrupa'dan gözlemciler tarafından detaylı bir şekilde belgelenmiştir. Hatta gündüzleri bile ayın dörtte biri kadar parlak görüldüğü rivayet edilir. 1054 süpernovası, Yengeç Bulutsusu. Bu süpernova Çinli astronomlar tarafından gözlemlenmiş ve günümüzde hala kalıntılarını Yengeç Bulutsusu olarak görebiliyoruz. Tycho'nun süpernovası, SN 1572. Danimarkalı astronom Tycho Brahe tarafından gözlemlenen bu süpernova o kadar parlaktı ki birkaç hafta boyunca gündüz bile görülebiliyordu. Peki ya o heyecan verici haber? 80 milyon yıl sonra gelen ışık. Son zamanlarda internette yayılan ve bilim dünyasında da yankı uyandıran bir haber var. Tam 80 milyon yıl önce patlayan bir yıldızın ışığı şimdi dünyamıza ulaştı. Bu nasıl mümkün olabilir? Bildiğiniz gibi ışık uzayda sonlu bir hızla hareket eder. Yani bir yıldız ne kadar uzaktaysa onun ışığının bize ulaşması da o kadar uzun sürer. Bu özel olayda da bizden 80 milyon ışık yılı uzaklıktaki bir galakside gerçekleşen bir süpernovanın ışığı 80 milyon yıl süren bir yolculuğun ardından teleskoplarımıza yansıdı. Bu aslında o yıldızın 80 milyon yıl önceki halini gördüğümüz anlamına geliyor. Kozmik bir zaman makinesi gibi. Bu tür keşifler evrenin ne kadar büyük ve zamanın ne kadar göreceli olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Şimdi gelelim günümüze, 2025 yılına. Yakın gelecekte gözlemleyebileceğimiz kesinleşmiş bir süpernova beklentisi var mı? Henüz yok. Süpernovalar, kozmik zaman çizelgesinde oldukça nadir görülen olaylardır. Bir galakside her yüzyılda ortalama bir veya iki süpernova meydana gelir. Ancak bilim insanları potansiyel süpernova adaylarını sürekli olarak izliyor. Betelgeuse. Orion takım yıldızındaki bu kırmızı süperdev yıldız bir süpernovaya dönüşmeye aday yıldızlardan biridir. WR 104. Bu Wolf-Rayet yıldızı da bir başka süpernova adayıdır.